Arkadaşlar merhaba. Şimdi ablamla size bir şarkı söyleyeceğiz. Ama ilk ablam başlayacak. Ne olursun şarkıyı bilmiyorum. Başlayabilirsin ablacığım.
Her aşkımda sen vardın, bitmez sandım her rüyamdın. Her sabah sana uyandım, her akşam sensiz kaldım. Kaç yemin bozdum yoluna, yolundan döndüm gözünün yaşına. Kaç yağmur yağdı yoluma, öldüm, öldüm, dirildim uzakta. Öldüm, öldüm, dirildim uzakta. Hadi.
Biri varmış, birileri yokmuş. Kader gelmiş, ecelini bulmuş. Gözyaşım dinmezmiş fırtına, dinmezmiş fırtına. Kader kaderime bitmiş. Biri varmış, biri yokmuş. Kader gelmiş, ecelini bulmuş. <laughs> Gözyaşım dinmezmiş fırtına, dinmezmiş. Kaderime bitmiş. Biri varmış, birileri yokmuş. Kader gelmiş, ecelini bulmuş. Gözyaşım dinmezmiş fırtına, dinmezmiş kaderime bitmiş.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür.